Metin okuyalım ve çeviri yapalım. Ya eyyühen nas, ey insanlar, u'budu, ibadet edin, rabbekum, Rabbinize. Ellezî, ki o, halakakum, sizi yarattı. Halaka yarattı, kum sizi. Vellezîne ve o kimseleri yarattı. Min kablikum, sizden önceki kimseleri yarattı. Sizi ve sizden önceki kimseleri yaratan Rabbinize kulluk edin. İbadet, abd fiilinden emri hazır. U'bud, u'budu cemi müzekker. Leallekum, umulur ki siz tettekûn, korunursunuz. Yani böyle yaparsanız o zaman muttakilerden olursunuz. Kendinizi korumuş olursunuz. Ellezî, ki o, yani Rabbiniz, ceale yaptı, lekum sizin için, el arda yeri, firaşen bir yatak, döşek, ve semâe ve göğü, binaen bir bina yaptı ve enzele ve indirdi, mines semai gökten, maen su indirdi, fe ahrece ve çıkardı, bihi onunla, mine semerati rızıklardan, ürünlerden, düzeltiyorum, ürünlerden rızkan rızık çıkardı. Lekum sizin için. Fela tec'alu, buradaki fe o halde anlamına geliyor. Öyleyse o halde la tec'alu nehi hazır olduk. Yapmayın, etmeyin. Lillahi Allah için endaden eşler. Allah için eşler, ortaklar, denkler tanımayın. Ve entum ta'lemun ve siz biliyorsunuz. Yani bile bile Allah'a eşler, ortaklar tutmayın, tanımayın. Burası hal cümlesi oluyor. Entum ta'lemun, bildiğiniz halde, bile bile diye çeviriyoruz. Ve in, eğer küntüm olduysanız iseniz fi raybin bir şüphede mimma o şeyden nezzelna indirdik. Yani indirdiğimiz şeyden şüphede iseniz, indirdiğimiz şeyden bir şüpheniz varsa kime indirdiğimiz? Ala abdina kulumuza, yani Hazreti Muhammed'e. Fe'tu o halde öyleyse fe'tu eta gelmek demek ama bir harfi ceriyle kullanılınca getirmek anlamına geliyor. Burası da emri hazır olduğu için fe'tu bi suretin, bir sure getirin. Mim mislihi, onun bir benzeri. Ondan bir benzer, ona benzer bir sure getirin.
Ved'u ve ud'u ve çağırın şühedâekum şahitlerinizi min dunillah Allah'tan başka, Allah'ın dışında şahitlerinizi çağırın. İn kuntum sadıkîn eğer kuntum iseniz sadıkîn doğru söyleyenler iseniz, doğru söyleyenlerden olduysanız, yani sözünüzde samimiyseniz, doğruysanız çağırın Allah'tan başka şahitlerinizi. Fe in lem tef'alu eğer yapamadıysanız, yani bu meydan okumaya karşı cevap veremiyorsanız, velen tef'alu ve yapamayacaksanız, lem muzari fiilin başına geldiği zaman arkadaşlar anlamı maziye çeviriyor. Yapamadınız, yapmadınız. Len ise muzari fiilin başına geldiği zaman anlamı gelecek zamanda olumsuz yapıyor. Yapmayacaksanız, yapamayacaksanız. Fettekû o zaman korunun, kendinizi koruyun. Ennara ateşe, elleti ki o. <clears throat> Ellezi ve elleti <clears throat> ikisi kullanılır. Ellezi müzekker için, elleti müennes için ki o <clears throat> ve kuduha onun yakıtı ennasu insanlar vel hicaratu ve taşlardır. Uiddet hazırlanmıştır lil kafirin kafirler için. Yakıtı insanlar ve taşlar olan ve kafirler için hazırlanmış olan ateşten kendinizi koruyun diyor ve bu ellezi elleti kelimelerine ismi mevsul diyoruz. Yeri geldiği zaman dil bilgisi konusunda onu da anlatacağız.